Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fatır Suresi ayet 31 ve devamı inşallah. وَالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ اِنَّ اللّٰهَ بِعِبَادِهِ لَخَب۪يرٌ بَصِيرٌ. Allah, insanlar içinde en son peygamber olarak kendisine elçi kabul ettiği Muhammed Aleyhisselam'a son kitap Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Bu ayet onun Allah tarafından bir tanımını bize öğretiyor. وَالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ. Hani biz sana vahyettik ya, minel kitap, kitaptan vahyettiğimiz bir bölüm var ya, işte o huvel hakku, hakkın ta kendisidir. Bir de bununla birlikte onun bir özelliği, musaddikan lima beyne yedeyh, önüne sunulan, önüne konulan, ne dersin ey yüce kitap denilen konuda tasdik ya da tersine ret makamında tam ve tek yetkilidir. Tekrar ediyoruz. Allah bizimle ve bizim dışımızdaki kainatla ilgili tanıyabildiğimiz kadarıyla, bize kendisini tanıttığı kadarıyla güç sahibi, kudret sahibi, irade sahibi, yaratan ve bilendir. Hepsi bu kadar mı? Hayır, öyle şartlı dinlemeyin. Rahmandır, Rahim'dir, evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Yani diğer isim ve sıfatlarını biliyorsunuz. Ama kitapla ilişik olarak hatırladığımı söylüyorum. Allah'ın ilmi vardır. O ilmin kendisine ait olduğunu, kendi kendine var olduğunu biliyoruz. Haşa, ona bir öğreten olmayacak. Böyle kabul ediyoruz. O zatından alimdir. Bizzat kendisi alim. Hem ki allamul guyub'tur. Bütün gayıpları bilen, tam bilendir. Alimül gaybi ve şehadehtir. Hem de hem şehadet alemini hem gayb alemini bilir Allah.
İşte bu Allahu Teala'nın ilim sıfatı, ilim özelliği, kendisine ait olarak var olan bu ilim vasfı, tarih boyunca insanlara da lazım olduğu kadarıyla tecelli etmiştir. Adem Aleyhisselam'a biraz öğretmiş, ona ve o dönem lazım olduğu kadarıyla ya da kıyamete kadar Adem şahsında öğrenilecek olanları ona tahsis etmiş. Nuh Aleyhisselam'a vereceklerini vermiş, Şit Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam'a tahsisatını belirtmiş, ayırmış 30'ar 50'şer sayfa olarak. İbrahim Aleyhisselam'a ne kadar verecekse ona da vermiş. Diğer peygamberlerden farklı, evet farklı olarak. Herhalde anlaşıldı böyle olunca her bir peygamber kendi şahsında özel, kendi döneminde özel, kendi peygamberliğinde özel, birbirinden özel vasıflarla tafdil edilmiş ve Allahu Teala bilgilerini, vereceğini tecelliyatı olarak onlara sunmuş. İşte onların her birine kitap diyoruz. Yasa ve yazgı, değişmez ve değiştirilemez prensipler. Allah'ın bilgisi dahilindedir dediğimiz hani bir kelime var ya, imanımızı beyan ettiğimiz. Allah neyi bilir demeyiz. Allah her şeyi bilir. Peki bunu da Allah bilir mi? Her şey Allah'ın bilgisi dahilindedir. Hatta mesela Hicr suresinde وَمَا اَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ اِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ buyrulur. Yani Allahu Teala bir toplumu, bir köyü, bir kariyeyi, bir bölgeyi helak etmişse, kesinlikle onlar adına bir malum kitap vardır. Yani Allah'ın böyle bir kitabı söz konusu, bir bilgisi, Allah onu bilerek yapar. Allah'ın bilgisi dahilinde olması Kur'an'da sık sık anlatılan bir konudur. Yani her şey Allah'ın bilgisiyle gerçekleşir. Bir de En'am suresinde İbrahim Aleyhisselam, sonra sırayla İshak, Yakup, Nuh, Davud, Süleyman, Eyüp, Yusuf, Musa, Harun, Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas, arkasından İsmail, Elyesa ve Yunus ile Lut Aleyhisselamlar anlatılır da der ki 89. ayette Ulaikellezine ateynahumul kitab. İşte onlar, bu sayılanlar, bizim onlara kitap verdiğimizi bilin. Kendilerine kitap verdiğimiz seçkin kullarımızdır onlar. Bir de hüküm verdik onlara, bir de nübüvvet. Yani Elyesa, İlyas, İsa, Yahya, Zekeriya peygamberlere kitap verilmiş. Davud'a ama Süleyman ve Eyyub'a da, Yusuf'a ve Musa ve Harun'a da kitap verilmiş. Evet, Allah öyle anlatıyor. Çünkü kitap denilince Harfleri, harekeleri, kelimeleri ve sırası ve şekliyle baştan sona belirlenmiş, ayarlanmış bir kitap anlamayın her zaman. Çünkü öyle kitap 8 tanedir. 4'ü büyük kitap, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an, diğerleri de küçük kitap, yani sayfalardır. 50, 30 ve 10-10 olarak belirlenmiş. Buna göre mesela Araf suresi 196. ayette İnne veliyyiyallahu lezî nezzelel kitap buyrulur. Demek ki Allah'ın velayetinin insanlara, insana tecellisi her bir birim olarak kitap anlamına gelecektir. Allah benim adıma aldığı kararlar, ben o kararlara kitap gözüyle bakacağım. Tabi onlar benim için kitaptır. Yazılı olarak peygamberimize verilse de, nasıl yazılacağı beyan edilse de, bir bir birim birim tek tek tespit edilse de, kelimelerin, harflerin sırasıyla muhafaza altına alınsa da, alınmasa da Allah'ın peygambere bildirdiklerine ben kitap diyorum. İşte Allah'ın bilgisidir kitap. Allah'ın bildirdikleri kitabın bir bölümüdür. Kitabın hepsi değil. Allah bütün bildiklerini peygamberimize bildirmemiş. Neden bildirsin ki? Ona peygamberimizin, yani dolayısıyla bizim ne ihtiyacımız ola ki? Ama öyle bildirdikleri var ki ona sadece peygamberimiz muhtaçtır diye bildirmiştir. Öyle bildirdikleri var ki kıyamete kadar bütün insanların ihtiyacı vardır ve öylece bildirmiştir. وَالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ. Kitaptan sana vahyettiğimiz bölüm var ya, yani kitap olarak vahyettiğimiz her iki şekilde de anlayabiliriz. Yani kitap olsun diye, kitabın bir bölümü diye birleştirilince, yan yana getirilince, bir araya getirilince hepsi birden bir kitap olsun diye sana vahyettiklerimiz var ya, ya böyle ya da hani o asıl kitap, ümmül kitap, levh-i mahfuzda aslı esası muhafaza altına alınan kitap, Allah'ın bilgisi kitap var ya, ondan bir bölüm olarak sana ve ümmetine kıyamete kadar insanlığa lazım olacak bölüm var ya, işte onu biz sana vahyediyoruz. Onların tümü huvel hakku, hakkın ta kendisi. Ama nasıl olur mu? Sen ya kabul et öyle anla, ya anladıktan sonra kabul edeceğini zannedersen çok beklersin. İyisi sen önce kabul et, sonra anlamaya çalış. Çünkü der ki bu kitap, bu hak kitap, Dünyadaki hayat bittikten, herkes ölüp yeniden dirildikten sonra insanlara izin verilmeyecek ki konuşsunlar. İzin verilip konuşanlar da doğruyu söyleyecekler. Ama bakıyorsunuz yalan söylüyorlar. Bunu da Kur'an söylüyor. Nasıl olur öyle? Ama işte öyle. Demek ki onların konuşmasına konuşma demeyeceksiniz. Ya da onların yalanı aslı esası olmaz, bir işe yaramaz bir yalan, devam etmeyecek, sürmeyecek bir yalan olacak. Yani kendilerinin dünyada nasıl aldatıldığının kendilerine beyanı olacak belki de. Bu sadece benim anladığım. Çünkü Allah demişse tamam diyoruz ya. Bir yerde Musa aleyhisselam atıyor asasını yere, süban oluyor, hem de mübin bir süban. Başka bir yerde bakıyorsunuz, hayye oluyor, hem de tes'a bir hayye. Bir başka yerde can olarak karşısında bir yılan, o da vella müstekbiran kaçıyor ama korkarak. Hangisi oldu acaba? Hepsi olmuştur. Bir başka yerde Musa aleyhisselam ile beraber İsrailoğulları Kızıldeniz'i geçince Mısır'a giriyorlar. Ama bu Mısır Firavun'un Mısır'ı mı? Öyle olmamalı diyoruz çünkü geri dönmediler. Ama Allah o Firavun'un arta kalan mirasına, mirasçı olanların sanki bu kavim olduğunu ifade eder gibi hangisi acaba? Olur mu öyle? Neden öyle birleştirmek zorundasınız? Siz galiba Kur'an'a dayalı bir mantık geliştirmeden düşünüyorsunuz diyesim geliyor. Evet, bugün Müslümanların en büyük zaafı ya da Kur'an'ı anlamaya en büyük engel, Kur'an'a dayalı olmayan bir mantık silsilesiyle Kur'an'ı ve sünneti anlamaya çalışmak. Metalibul Aliye diye Üstad Hafız İbn Hacer el-Askalani, hadiste gerçekten üstad, 8, 2 ilavesiyle 10 önceki ilk müsnetleri toplamış bir araya getirmiş, tekrarları kenara almış, onları kendisine göre yeniden konu bütünlüğünde sıraya koymuş. Orada okuduğum bir hadis. Bedevilerin hiçbirisinin diyor aleyhissalatü vesselam hediyesini kabul etmeyeceğim. Bunu Hazreti Ayşe annemiz bizzat duyduğunu söylüyor. Derken Bedevilerden bir kadın süt getiriyor hediye olarak. Diyor ki Hazreti Ayşe annemize, onun kabından şu kaba boşalt o sütü. Boşaltıyor. Alıyor Peygamberimiz, içiyor bu sütü üstelik. Hediye, sadaka değil zaten, onu kabul etmez. Ama yapan Peygamberimiz, ama olayda Peygamberimizin yanında bulunan da annemiz Ayşe. Durur mu? Öğrenmek zorunda. Hemen soruyor. Ama ya Resulallah, siz hiçbir bedevinin hediyesini kabul etmeyeceğini söylemiştiniz.
Diyor ki aleyhissalatü vesselam, o getiren kadının kavmiyle olaya açıklık getirerek, Eslemoğulları bizim parçamız, onlar bizim çölde yaşayanlarımız, biz onların şehirde yaşayanlarıyız diyordu. Nasıl oldu o zaman? Onlar bedevi değil mi? Olsun. Peki bedevilerin hiçbir hediyesi kabul edilmeyecekti. Evet. Ama bununki kabul edildi, tamam. Ne oldu şimdi? Hadi söyleyin isterseniz ya da sizin yerinize ben söyleyeyim. Aristo mantığına göre peygamber dengesiz yaşadı, dengesiz davrandı. Evet, doğru ama peygamberimiz Aristo'ya göre dengeli olmak zorunda değildi ki. Değil mi ama? Söyleyin, yani peygamberimiz dengeyi Aristo'dan veya Eflatun'dan mı öğrenecekti? Veya senden benden mi öğrenecekti? Olur mu öyle şey? Aleyhissalatü vesselam döneminde yaşayan kimi olaylar konusunda benzer açıklamaları görürsünüz. Abdülkays heyeti geliyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ziyarete. Hatta kimileri ayağından bile öpmeye teşebbüs ediyor, eteğinden bile, elinden öpüyorlar. Aleyhissalatü vesselam ki bunu istemez ve sevmez aslında. Peki neden öyle? Ya da bir kavme birisi gelince birileri ayağa kalkmasın diyen peygamberimiz, kim ki kendisi için ayağa kalkılmasını istiyorsa diyen peygamberimiz, ama Sa'd bin Muaz geleceğinde "Kumu li seyyidüküm Sa'd" diyordu. Efendiniz Sa'd geliyor, kalkın ayağa. Ama neden öyle? Tabi öyle bir durum ki hayat memat meselesi ve ciddi bir konuda Sa'd'ın hükmüne razı olacaklar. Düşüncelerin odak noktası Sa'd olsun. Hadi bakalım hepiniz odaklanın burada diye bir emir gibi geliyor bana. Bilmem, ben öyle anladım ama belki bir başka anlamı vardır. Yani peygamberi, vahyi, Allah'ın dediklerini, Kur'an'ı ve sünneti kendi çerçevesinde bilelim ve öylece anlayalım. Değilse doğruyu bulmak çok zor ya da imkansız. İşte Kur'an, Allah'ın vahyettiği kitap olarak hakkın ta kendisidir. Hak budur. Öyle dediyse öyle, öyle demişse öyledir. Ne zaman öyle dediği, hangi surede böyle dediği tartışılmaz. Sorgulanmayan, la yüs'el amma yef'al olarak kendisini tanıtan bir Allah'ın sözüdür. Onun dediği güzeldir ve doğrudur. Bir de musaddikan lima beyne yedey. Önündekileri tasdik makamında gelmiştir. Bunun yaygın bir şekilde şöyle anlaşıldığını biliyorsunuz. Tevrat ve İncil, Zebur'da denmez pek zaten. Ne demişse, aslı esası ne ise, onların aslını, Allah'tan gelen gerçeklerini Kur'an-ı Kerim aynen tasdik makamındadır. Hatta mesela Maide suresinden öğreniyoruz.
Cenab-ı Hak İnna enzelnet tevrate fiha hudan ve nur yahkumu bihen nebiyyûnellezîne eslemu lillezîne hâdû ve'r-rabbâniyyûne vel-ahbâru bimestuhfizû min kitâbillah ve kânû aleyhi şühedâ dedikten sonra ve ketebnâ aleyhim fîhâ ennen nefse bin nefs vel ayne bil ayn vel enfe bil enf şeklinde kısas konusunu anlatır. Ve bu Tevrat'takinin aslıdır. Tevrat'taki esasın tekrarıdır. Yine 47. ayette vel yahkum ehlul İncil bima enzelallahu fih buyurur. İncil'le ilgili de benzer hükümler görüyoruz. Arkasından 48. ayette ve enzelna ileykel kitabe bil hakki musaddikan lima beyne yedeyhi minel kitabi. Kitap olarak Allah daha önce neler indirdiyse onların aslını ve esasını tasdik etsin, onun sadakatle yolunu sürdürsün diye hakkın ifadesi, hakikatin yaşanması adına sana kitabı biz vahyettik, biz gönderdik, biz indirdik diyor Allah ve benzeri nice ayetler. Buna göre Tevrat'ta ve İncil'de ne varsa Kur'an-ı Kerim onların aslını esasını muhafaza altına almıştır. Müheymindir onlar adına. Lakin bu anlamın yanında ben şöyle de anlasak diyorum. Kur'an öyle bir yetkide, Kur'an öyle bir makamda ki o Allah'tan gelmiş, peygamber onun nasıl yaşanacağını, nasıl anlaşılacağını, ne dediğini, neden dediğini en bilen olarak onu bize ikram etmiş, sunmuş, takdim etmiştir. O granit bir vesika olarak yakışmadıysa, muhkem bir kitap olarak eksik olduysa, tüm özellikleriyle, tam ifadesiyle Allah nasıl istiyorsa işte öyle bir kitap, peygamber nasıl anladıysa işte öyle bir kitap olarak hayatta vardır ve var olacaktır kıyamete kadar. İnsanlar tüm plan ve projelerini, tüm niyet ve iradelerini, tüm istek ve arzularını ona takdim ederler. Ey yüce Kur'an, biz seni Kur'an biliyoruz. Hayatın kitabı biliyoruz. Allah'ın istekleri, rıza ve gazap yollarının beyanı biliyoruz. Peygamberin dayanağı, peygamberin hayatının aslı ve esası biliyoruz. Allah'ın dedikleri sende, Allah'ın emir ve nehiyleri sende biliyoruz. Biz düğünü şöyle düşünüyor, cenazede böyle yapmak istiyoruz. Evimiz şöyle, dükkan ve tezgahımız böyle olsun. Sosyal, ekonomik ve siyasal yapı ve yapılanma adına bizim şöyle planlarımız, projelerimiz var. Ne dersin ey yüce Kur'an diye takdim eder insanlar ona kendi düşüncelerini.
Ama Kur'an'dan kaynaklanmalı. Seni şöyle anladık, sen falan surende filan ayetinde böyle dedin, biz böyle zannediyoruz, senin dediğin böyle anlama geliyor, farz ettik, öyle kabul ettik, sana arz ediyoruz diye insanlar planlarını, düşüncelerini ona arz ederler, takdim ederler. Eğer Kur'an o söylenilenleri tasdik ederse, uygun görürse tamam kulluktur yapılsın, yanlış görürse vazgeçilsin anlamına gelecektir. Tabi böyle anlaşılınca bir büyük boşluk, ciddi bir problem çıkıyor ortaya. Ya Kur'an'ın dediğini anlamazsak, yani acaba Kur'an öyle dedi de ben şartlı mı dinlemiş idiysem, eğer hain değilse soranlar, yanlış anladıysa bir sevap, doğru anladıysa iki sevap vardır. O problem böyle çözülür ama hangi Kur'an'a müracaat edeceği sorusu gerçekten çok büyük bir problemdir. Hangi Kur'an'a? Biliyorsunuz, ben Müslümanım diyen herkesin bir Kur'an'ı vardır. Bir de Allah'ın peygamberimize gönderdiği, insanlığa sun diye emrettiği bir Kur'an vardır. İnsanların Kur'an'ı peygamberin sunduğu Kur'an'a uygun olduğu kadar Kur'an'dır. İnsanların kitabı, peygamberin öğrettiği, peygamberin anlattığı, peygamberin sunduğu, peygamberin takdim ettiği kitaba uygunluğu kadar kitaptır. Mesela, sadece namaz abdest bilen birinin Kur'an'dan nasibi o kadar, peygamberin kitabına benzeyen Kur'an'ı o kadardır. Ama bir de tarih boyunca Kur'an'ı kendilerine göre yorumlayan, peygambere danışmadan kendi kafasına göre ben böyle anlıyorum diye kendince yorumlayanlar var ya, onların da kitapları vardır. Yani Mutezile'nin, Cebriye'nin, Kaderiye'nin, Mürciye'nin, Müşebbihe'nin ya da envai türlü çeşit mezheplerin, tarikatların, yolların, yordamların, insanların, cemaatlerin, grupların anladığı anlamda yorumlanan, öyledir denilen, tartışılmayan, ondan başkası olmaz denilen Kur'an modellerini görüyoruz. Acaba ben evim barkım, kafam gönlüm, oğlum kızım adına acaba doğru mu ey yüce Kur'an sana sormaya geldim denilince hangi Kur'an'a sorsam? Benim kendi yorumladığım Kur'an'a sorarsam o zaten baştan doğrudur. Benim hocamın, benim takım kaptanının veya benim çevremin en büyüğünün ya da en yücesinin, en şişmanının, en zengininin isteğine göre yorumlamaya başlarsam onun dediğine göre, onun dediğine uygun olanlar doğru olacak, değilse yanlış olacak diyeceğim ki bu gerçekten çok büyük bir problemdir.
Şöyle kendince çevresini aydınlatmaya, bildiklerinde ısrarlı insanlara öğretmeye ama onun bildiği en doğru başkalarına sormamaya gayret eden birine dedim Allah'tan kork. Yani senin yanlışını kim söyleyecek? Bir istişare etsen, düşersen birileri seni kaldırsa, yanılırsan birileri sana hatırlatsa, tabii dedi, hemen lafı ağzımdan aldı, ben de söylüyorum çevremdekilere, aman beni uyarın, aman bana söyleyin diye. Öyle mi dedim? Senin çevrendekiler, yani senden din öğrenenler, Kur'an'ı seninle yorumlayanlar, sünnet anlayışını seninle belirleyenler, sen onlara benim yanlışlarımı uyarın diyorsun öyle mi? Sen sana çelişkili hareket edince uyaracaklar yani. Dikkat et ama sen yanlışsan, sen seninle çelişmeden hata içindeysen, sen düştün mü, bak onlar da burada düşülürmüş diyecekler. Hepsi bir bir pat pat yere atacaklar kendilerini. Sen kalkmak için sürünürsen meğer burada görev sürünmekmiş diyecekler. Onlar da sürünmeye başlayacaklar. Ne haber dedim. Ne dersiniz? Netice mi? İnnallâhe bi'ibâdihi lehabîrun basîr. Siz bilirsiniz. Allah ki kullarını görüp gözetendir. Haberdar olandır. Bir bir tek tek yarın hesaba çekecek olandır. Yani Allah bilendir, haberdar olandır, görendir, duyandır, bizi hesaba çekecek olandır. Sümme evrasnel kitâbellezîne istafeynâ min ibâdinâ. Sonra biz kitabı kullarımızdan seçtiklerimize miras bıraktık. Bizim kitabımızı onlar kendilerine kitap kabul ettiler, seçkin kullarımız. Kitabı kitap kabul eden kullarımız. Onlardan kimileri feminhum zalimun li nefsih oldular fakat, kimileri ve minhum muktasit davrandılar ama kimileri de ve minhum sabiqun bil hayrat biiznillah oldular. Zalike huvel fazlul kebir. İşte bu gerçekten çok büyük fazl-ı keremdir, lütfu ihsandır. Kimileri kendilerine zulmeden Kur'ancılar, kimileri dengeli davranan Kur'ancılar, kimileri de hayırlarda Allah'ın izniyle yarışan, öne geçen Kur'ancılar. Yani kitaba varis insanlar alıyorlar kitabı, kabul ediyorlar kitabı, kitaptan nasipleri var, kitaptan pay almışlar. Ama bakıyorsunuz, buna rağmen bazıları kendilerine zulmediyor. Kur'an'la amel etmek istiyorlar, eksik, kusur ve kabahatlarıyla.
Kur'an'ın dediğini yapmaya çalışıyorlar ama yanlışları var. Kur'an'ı hayat kitabı biliyorlar, kulluk kitabı biliyorlar ama yanılgıları var, kusurları, kabahatları var. Kendilerine yazık ediyorlar. İmkanlarını ve fırsatlarını kullukta kullanmak yerine bazen şeytana uymak ya da gaflet etmek, bomboş harcamak gibi yanılgıları var. Kendilerine zulmeden ama kitaba imanları olanlar var. Kimileri ise muktasid, dengeli davranıyor. Hani sevapları ve günahları dengede mi? Belki ama şöyle genel sıraya bakınca sanki sevapları biraz fazla. Kurtarıyor kendisini amelleri. Amel ediyorlar, gayret ediyorlar, uygun hareket etmeye çalışıyorlar ama elbette insanlar ve günahları da var. Hani şöyle hesaba katılır cinsten eksiklikleri ve yanlışlarıyla birlikte onları gölgede bırakacak kadar güzel amelleri de var. Ama hayırda öne geçenlere gelince وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ, Allah'ın izniyle bu işi yapanlara gelince onlar Kur'an'a göre hareket ediyorlar. Başkalarına bunu anlatıyorlar, öğretiyorlar. Kur'an'ı hayatın kitabı, kulluk kitabı olarak biliyor ve başkalarına da bildirmeye çalışıyorlar. Bunu hayata hakim kılmaya çalışıyorlar. Bu üç özellik her şeye rağmen kitaba iman eden, kitapla beraber olan, kitabı seven, kitaptan yana olan, Allah'ın kitabını kendisine yasa ve yazgı, hayatın kuralları bilen insanları anlatıyor. Ama günahkar Müslüman, ama Müslüman, ama daha iyi Müslüman olsun, hepsi Allah'ın kitabını kabullenmiş insanlar. Zalike huvel fadlul kebir. Gerçekten bu büyük bir fazıldır, fazilettir, lütuftur, ihsandır, ikramdır, inamdır Allah'tan. Dünya adına böyle bir durum kişiye yarın cennatu adnin yedhulunaha yuhallevne fiha min esavira min zehebin ve lu'lu'a kazandıracaktır. Yani onlar yarın ahirette adin cennetlerine gidecekler. Oraya girecekler ki ebedi kalacaklar. Hem orada altından, gümüşten takılar, güzel süsler, nice tezyinatlarla bezenecekler. Ve libasuhum fiha harir. Bir de ipek elbiseler giyecekler. Onların ifadelerine bakın. Oh be demeyecekler. Aman bir ahlak kuralı gerçekten. Yani şöyle rahat edince, aradığını bulunca, insanlar huzura kavuşunca oh be demesinler. Ya ne desinler? Ve kâlul hamdülillâhillezî ezhebe annel hazen. Bizden bu sıkıntıyı, bu tasayı gideren Allah'a hamdolsun.
İnne Rabbena legafurun şekûr. Gerçekten Allah, Rabbimiz olan Allah hem gafur hem şekur olandır. Hem mağfiret sahibidir hem de şükre layık nimetler verir. Biz onları Allah'a kullukta kullanmamız gerekir. اَلَّذِي اَحَلَّنَا دَارَ الْمُقَامَةِ مِنْ فَضْلِهِ لَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا نَصَبٌ وَلَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا لُغُوبٌ. Ki onlar cennette Allah'ın lütfuyla asıl oturulacak yurda, yani cennete yerleşmiş durumda olacaklar. Ki o Allah, gafur ve şekûr olan Allah bizi gerçekten ikamet edilecek, asıl oturulacak makamda ebediyen oturmak, yerleşmek üzere bizi cennete yerleştirmiştir. Artık orada onlara bir yorgunluk dokunmayacak. Onlar orada bıkmayacaklar, yorulmayacaklar, sıkılmayacaklar, dert, çile, gam, gasavet olmayacak, rahat ve huzur içinde kalpler mutmain, gönüller hoş, mutlu olarak yaşayıp gidecekler. Hem de ebediyen. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.